Neymiş ya bu 2023? Evet, 2023 yılını geride bıraktık ve oyun sektörü açısından çok üzücü olaylar yaşansa da binlerce insanların işlerinden çıkarılması gibi yeni çıkan oyunlar açısından kesinlikle senelerce konuşulacak değerde bir yıl oldu. Ben de bu sene çıkan ve oynadığım oyunlar arasında bir liste yaptım. Sıralamayı en beğenmediğimden en sevdiğime doğru yapacağım. Bakın tekrarlıyorum. Benim en sevmediğim. Listeye geçmeden önce Backloggd hesabıma göz atmak isteyen olursa diye yoruma sabitliyorum. Bu da Letterboxd'ın oyun versiyonu gibi. Oyunları puanlayıp listeleyebildiğimiz bir uygulama. Ben de bu sene kullanmaya başladım. Hadi biz artık listeye geçelim. Tam olarak şu an bu sene kötü oyun oynamadığımı fark ettim. Hi-Fi Rush herkesin aksine beni hızlı sıktı. Normalde ritim bazlı oyunları seven birisi olarak yayında ilk bakış atmıştım Hi-Fi Rush'a. Twitch.tv/geekolik bu arada. Hemen reklamı da yapıştırdım. Ama beni hiç sarmamıştı. 2 saat civarı oynayıp saldım ben. Herkes deli gibi övüyor oyunu. Belki de devam etsem açılacaktı ama hiç istemedim. Bir ara tekrar şans vereyim ben buna en iyisi. Kötü bir oyun değil dediğim gibi ama listenin sonunda. Çünkü bu sene hayatımda ilk kez böyle bir şey yaşıyorum. Listenin en sonu bile iyi oyun. Kötü oyun oynamayınca baksanıza listenin sonu bile ferah ya. Oh. Deli aksiyonu seven kaçırmasın. Trepang 2'yi ben ne oynamayı düşünüyordum <laughs> ne de umurumdaydı. Sonra bana bunun kodunu gönderdiler. Ben de dedim hani yine yayında bir ilk bakış atayım. Saracak mı bakalım ama hani pek de umutlu değildim. Bayağı şok oldum. İnanılmaz sardı. Fear oynadıysanız ve sevdiyseniz onun korku öğesi olmayan ve daha iyi mekanikli hali diye özetleyebilirim. Ya aksiyon severler kesinlikle hoşlanacak bu oyundan. Emin olabilirsiniz. Ama başka bir şey de vaat etmiyor tabii ki. Zaten o yüzden bu sırada. Güzel. Viewfinder daha çıkmadan önce ben bir video çekmiştim. Oyun güzele benziyor falan diye. Sonra çıktı ve oynadım. Tam olarak <laughs> ne vaat ediyorsa o bu oyun. Perspektifleri kullanarak fotoğraf çekiyoruz ve puzzle çözüyoruz. Ben bir de böyle tatlı gözüken oyun gördüm mü arkaya Life is Strange playlistimi açıyorum. Tamam işte. O zaman fena sarıyor. Ya Life is Strange müzikleri çalabilen bir oyunsa arka planda bende direkt bir puan artıyor oyun ya. Oyun bir zaman sonra aynı şeyleri yapmaya başladığı için hafif sıkıyor. Onun dışında keyifli vakit geçirebileceğiniz bir indie. FPS oynamayan beni bile sardı bu oyun. Benim online oyunlarla pek alakam yoktur. Özellikle FPS'lerle. Ama Finals ilk tanıtıldığında ilgimi çekmişti. En büyük sebebi de oyunu Mirror's Edge'i yapan tayfa yapıyor. Ve Mirror's Edge'in dünyasına ben bayılıyorum. Mirror's Edge'i de direkt çok severim ben. Parkur oyunu manyağı olduğum için biraz. <laughs> Zaten parkur oyunu manyağı olma sebebim. Finals'da bayağı o dünyada geçiyor gibi gözüküyor zaten. Etraftaki her yerin kırılma mekaniği de oyuna çok eğlence ve rastgelelik katmış. Aşırı hoşuma gitti. FPS sevmeyen ben bile arkadaşlara sürekli yazıyordum. Hadi Finals, hadi Finals, hadi Finals diye. Türü seveni için bence listede daha da önlerde olur. Ondan eminim. Saatlerce farklı zombileri farklı yollarla kesmeyi seviyorsanız benim gibi sarıyor.
Dead Island 2 de yayınlarda ilk bakış attığım oyunlardan birisiydi. Ve o yayını izlemiş olsaydınız bir saatlik oynanış sonrası bayağı hayal kırıklığına uğradığımı görmüş olurdunuz. Dying Light gibi bir parkur ve akıcılık beklemiyordum ama vuruş hissiyatının ve zombi öldürmenin çok keyifli olacağını düşünmüştüm. E öyleymiş zaten. Oyunun en büyük hatası, başta kullandığımız silahlar çok güçsüz olduğu için zombiler ölene kadar canımız çıkıyor. Düşmanları öldürmek zevkli oyunda. Sürekli sopayla vurmak değil. Silahları güçlendirip çok daha yaratıcı eşyalar ürettikten sonra oyun seni içine çekiyor. Açık dünyada gezeyim, amaçsızca zombi keseyim, değişik fanteziler deneyeyim diyorsanız öneririm. Şu oyunun tek bölümde kullandığı mekaniklerden oyun yapanlar var sektörde. Mario Wonder'ın da listede bu kadar geride olmasının sebebi çok zaman ayıramamış olmam. Kısa bir oyun olmasına rağmen. Belki de o kadar ilgimi çekmedi aslında. Bilemiyorum. Oyun kesinlikle harika ve başta da dediğim gibi her bir bölümünde o kadar çeşitli mekanikler kullanıyor ki 25 tane ayrı oyun çıkarırsın sırf bölümlerinden. Ama bu sene çok daha fazla zaman geçirdiğim oyunlar çıktı benim için. E kişisel listenin de olayı bu biraz zaten. <laughs> Seneye bak, bu kadar övüp sevdiğim oyun 11. sırada. Video ilerledikçe 2023 beni etkilemeye devam ediyor abi. Sanırım en iyi From Software olmayan Souls-like oyunu. Hemen kısaca Souls geçmişimi özetleyeyim size çünkü <laughs> çok uzun değil. 2019'da Sekiro çıktı ve katana sever birisi olarak direkt oynadım. İlk oynadığım Souls oyunuydu ve bugüne kadar bir nefret aşk ilişkisi var Sekiro ile aramızda. Oyuna aşığım ama nefret ediyorum. Çok zorlamıştı beni çünkü. Ya çok kötüydüm ya da ilk Souls oyunu olarak <laughs> yanlış bir seçimdi, bilmiyorum. Sonrasında da Elden Ring çıktı ve bayıla bayıla oynadım. Bu kadar. Anlayacağınız üzere Souls oyunlarıyla öyle içli dışlı değilim ben. Lies of P'yi neden denedim? Çünkü Game Pass'te var. Tek sebebi bu. Yoksa imkanı yok, oynamazdım. Öyle bir deneyeyim bakayım, herkes niye övüyor bunu ya diye girdim ve şaştım kaldım. Çok sağlam olmuş. Ben oyun çıkmadan önce Souls-like kopyası olarak çıkıp yok olacak diye düşünüyordum herkes gibi ama iyi mekaniklere sahip oyun yapınca işte öyle olmuyor. Her şeyiyle çok iyi bir Souls-like oyunu Lies of P. Benim ayrıca bahsetmek istediğim yanı ise bossları bence Sekiro ve Elden Ring oranla daha kolay. Ve benim için bir tık artı oldu bu. Çünkü oyuna çok çabuk alıştım ve ilerledim. Mesela Sekiro benim özel ilgi alanımı tetikliyor olmasaydı büyük ihtimal bırakırdım. Kolay dediğime de bakmayın bu arada. Yani Souls-like oyunları içerisinde kolay diyeyim ben Lies of P için. Hala zor oyun. Sonuç olarak sardı. Bağımlılık oyunu 1. Ya Dave the Diver ve listede daha sonra gelecek olan bir oyun beni kaltağa yaptı. Çıkamıyorum oyunlardan. Günlük hayatımda da yanda bir dizi, belgesel, boş film izlerken oyun oynamayı seven birisi olarak genellikle Minecraft oynuyordum ben. Dave the Diver ve şu an ismini söylemeyeceğim diğer oyun onun yerini aldı. Oyunun her şeyi bağımlılık yaptı ya. Balık tutması falan keyifli, evet, keşif falan güzel. Ama benim için asıl olay <laughs> restoran işletme oldu. Onu geliştirip müşterileri memnun etmek, yeni tarifler açmak, sosyal medya hesabımızı kontrol etmek falan aşırı sardı. Benim için yılın sürprizlerinden.
Tek kişi yaptı bu oyunu. 21 yaşında. Ben 22'yim. Lethal Company'yi bilmeyen <laughs> kalmadı sanırım dünya üzerinde. O kadar çok meme oldu ki oyun. Reels'ta, Shorts'ta her yerde videoları dönüyor. Biz de yayında Limon ve ekiple oynamıştık. Zaten ilk kez o zaman oynadım. Arkadaşlarla oyun gecesi yapıyorsanız direkt olarak en iyi seçeneklerden birisi şu an. Çok basit gibi gözüken mekanikleri var aslında oyunun. Ama o kadar zekice yapmış ki yapan çocuk. Herkes farklı bir deneyim yaşayabiliyor. Beklemediğim derecede keyif aldım. Ben daha çok single oyun oynayan birisi olduğum için çok zaman geçiremedim henüz Lethal Company'de. Biraz daha oynama fırsatım olsaydı daha da ileride olurdu belki de.
Karanlıkta öleceğiz.
Ananı avradını, burası boşlukmuş. <laughs> Ben bu oyundan hayvan gibi keyif aldım. Şimdi siz beni asmadan önce şunu demek istiyorum. Starfield'a karşı yapılan eleştirilerin %99'u haklı eleştiriler. Çok eksiği var. Çok sıkıntısı var. Ama bu benim keyif almamı engellemedi. Hala oyunun dünyasında yeni gezegenler, sistemler keşfetmek, ilginç NPC'lerden çok farklı görevler almak, kendi base'ini kurmak falan beni uzun süre tuttu oyunda. Evet, kesinlikle 10 yıllık oyun gibi duruyor. Ama 10 yıl önce çıkan Bethesda oyunlarının da NPC'leri kaliteliydi, görevleri kaliteliydi. Bence yine kaliteli. Sonrasında yeni oyunlar çıktığı için mecbur ara vermek zorunda kaldım ama geri döneceğim. Oyunun en büyük eksisi bence modcuların bile sıkıcı diye <laughs> terk etmeye başlaması. Valla modlar gelince ben daha da keyif alarak oynarım diyordum da zor gibi gözüküyor artık. Bakalım. Şu tam bir oyun olarak çıksaydı. Valhalla benim bu sene açık ara en keyif aldığım 2-3 işten birisi. Ama bir oyun değil. Eklenti paketi. Geride olmasının tek sebebi bu. Eğer bir oyun olsaydı en kötü ihtimalle 3'e falan koyardım. O kadar sağlam olmuş. Zaten bir inceleme de yaptım üstüne. Daha detaylı merak edenler karta tıklayıp onu izleyebilir. Kesinlikle yılın sürprizi. Videoda önceden de bahsettiğim gibi parkur ve hızlı oyun delisi olarak ilk Ghost Runner'ı severek oynamıştım. İkincisi de çıkınca yine oynarım geçerim diyordum ama çok sağlam eklentiler var bu sefer. Videoyu boşuna uzatmayacağım burada yine. İncelemede hepsini anlattım çünkü. O yüzden detaya girmiyorum. Karta tıklayıp izleyebilirsiniz bunu da. Ama şunu söyleyebilirim. Epic hazır birinci oyunu bedava da vermişken abi ikinci oyunu bence oynayın. Çok iyi oyun. Doki Doki sevenlere <laughs> tavsiye edilir. Slay the Princess visual novel türünü o kadar yaratıcı bir hikaye ve narrative ile kullanıyor ki tek kelimeyle bayıldım. Hiç spoiler vermeyeceğim, haberiniz olsun. Çünkü oyunun olayı bu hikayeyi, bu narratifi deneyim etmeniz. Her seçimin etki ediyor zırvası vardır ya çoğu oyun için. Bunda tam olarak geçerli o. Hangi seçeneği seçtiğin bütün hikayeyi değiştiriyor ve çok heyecan verici bir öyküsü var bence. Seslendirmeler de harika. Oyunun tek zayıf yanı bence finali. Ya kötü demem ama bu kadar kompleks ve kaliteli yazılmış bir hikayeye o final biraz sanki basit kaçmış. Belki de basit olması daha iyidir. Bilemedim. Zaten bu oyunda bunda iyi. Çok düşündürüyor.
Bağımlılık oyunu 2. Dredge'i bırakamıyorum. <laughs> Yardım edin. Şu videoyu hazırlamak zorunda olduğum için kapadım geldim. Çok kısa özetlersem balıkçılık yaptığımız bir oyun. Ama bu kadar basit değil tabii ki. Yavaş yavaş düz bir oyun olmadığını ve bazı doğaüstü olayların olduğunu fark ediyoruz. Dave the Diver'da bahsettiğim yanda bir şey izlerken oynanacak oyunlardan normalde bu da. Ama onun dışında oyundaki küçük hikayeler ve NPC'lerin yaşamları benim ilgimi çok çekti. Bu yüzden de işte şu an sadece Dredge'i oynuyorum. <laughs> Ve devam da edeceğim. Bu sene çıkan en iyi indie oyun benim için. Keşke daha önce oynasaymışım. Fanboyluk işte. Ne yapacaksın? Marvel Spider-Man 2 bu listede kesinlikle ikinci olmayı hak etmiyor. Objektif olarak çok daha geride olmalı. Ama işte kendi listem. O kadar çok <laughs> eksiği var ki oyunun. İncelemede bahsettim hepsinden zaten. Beni öldürmediği kaldı insanların. Xbox fanboyu diyen oldu bana. PS1'den beri bütün PlayStation'lara sahibim ben. Hayatımda Xbox konsolunda oyun oynamadım. Spider-Man'i sevmiyorsun <laughs> diyen oldu. Artık bu zaten delüzyonel olmak. Detaylı girmiyorum incelemeye o yüzden. Enis abiye de buradan duyurumdur. 2023 oyunlarını konuştukları videoda Spider-Man 2 yılın abartılanı seçildi. Ve kimsenin oyunun eksikliklerini konuşup gömdüğünü görmedim dedi. Biz varız Enis abi. Biz kaldık. Yorum yazdım zaten hemen. Ben dedim abi diye de umursamadı. Olsun. Olsun. İkinci oyunun kendi içinde yaptığı yanlışlar bile çokken sadece şunu söyleyeceğim. 2018'de ve Miles'da bulunan özelliklerin bile bazıları yok ve hala gelmedi. 2024 ilk çeyrekte gelecekmiş sağ olsun. Olumlu taraflarına gelirsek bir şeyi çok iyi yapıyor ve bu yüzden ikinci sırada zaten. Temel mekanikler ilk oyunda zaten iyiydi ama bir de bunun üzerine çok iyi koyuyor. Açık dünyada gezmek o kadar keyifli ki bir daha ilk oyunu oynayamam ben. Sırf bu yüzden 80 saat gameplay'im olmuş arkadaşlar. Şu an 3. kere bitirdim oyunu, 4'e geçeceğim. Bakın ben bu oyunu sürekli gömüyorum. İşte böyle bağımlıyım ben de. Bu kadar eksikliğine rağmen en çok zaman geçirdiğim oyun bu sene içinde. 2018'de God of War, Celeste, Odyssey, RDR2 gibi oyunlar çıkmışken benim için yılın oyunu Spider-Man'di. Çünkü ilk kez Spider-Man'i bu kadar iyi kontrol ettiğimiz ve harika bir hikayesi olan Spider-Man oyunu görmüştük. Büyülemişti beni. İkinci oyun ilk oyunun üstüne birkaç mekanik ekliyor. Ama bunun dışında ilk oyundan hiçbir şeyi daha iyi yapmıyor maalesef. Bu kadar çok oynadığım oyunu da buraya koymazsam haksızlık olur. Çünkü çok keyif alıyorum oynarken. İstediği kadar yanlış yapmış olsun. O da benim fanlığımdan işte. Yine de oyun dünyası kapsamında yaşadığım en büyük hayal kırıklığı. Sonunda bu oyunu oynadım. Baldur's Gate 3'ü övmek bana kalmadı bence zaten. Hala Steam'de en çok oynananlar listesinde ya bu oyun. Ağustos'un başında çıktı bu oyun. Ve single player bir oyun. Sadece bu senenin en iyi oyunlarından değil, gelmiş geçmiş en iyi oyunlar listesine adını yazdırdı bile. Sonunda harika bir RPG oyunu ana akıma girmeyi başardı da gerçek rol yapma oyunu nasıl oluyor anladı herkes. Karakterimi merak edenler varsa anlatayım hemen. Çok güzel bir ozan yaptım. Çok güzel derken fiziksel olarak güzel. Karakter olarak pek değil. İnsanları görünüşüm ve sözlerim ile kandırıyorum. Ve bir de herkes kapışırken <laughs> ben yandan abi bir parça çalayım mı diye geziyorum. İsmim de Şakşak Necla. Böyle yani.
Daha devam ediyor maceram. 2024 oyunlar açısından 2023'ün yarısı kadar olsa bile bayağı iyi bir yıl bizi bekliyor derdim ama göreceğiz. Evet arkadaşlar, video bitti sananlar büyük yanılıyor. Çünkü daha en iyi oyun ödülümüzü vermedik. Daha doğrusu ben kendi listemde verdim de. Geekolik ödül töreni düzenliyoruz biliyorsunuz. İlk götün sahibi de filmlerde Across the Spider-Verse oldu. E bir de oyunlarda vereceğiz. Onun da anketini yaptık. Instagram'da sordum. Milyonlarca cevap geldi. Filmlerde yaptığım gibi hafif hızlıca geçeceğim çünkü çok fazla var. Hepsini tek tek okuyamam. Ya okuyacağım da ben hani videoya koymayacağım. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bitmiyor. O yüzden hani ben kendim okuyacağım, yapacak bir şey yok. Bu arada şunu söyleyeyim ama ben bu sefer dayanamadım, baktım ankete. Filmdeki gibi yapmadım. Çünkü filmde ben hani Across the Spider-Verse %100 kazanır diyordum. Çünkü çok iyi bir film. Bir de genellikle çizgi roman kitlesi de çok fazla olduğu için bende. Bunda ilk başlarda Spider-Man 2 bayağı önde götürüyordu. Dedim ha herhalde kazanacak. Sonra neler neler oldu. Anket bir karıştı bir karıştı var ya. Şimdi kazanamayan ama oldukça fazla söylenen birkaç oyundan bahsedeceğim. İlki Alan Wake. Bayağı fazla söylenildi Alan Wake ama iki oyunu geçemedi. Üçüncü en çok söylenen oyunumuz. Ben niye ilk önce 3'ü söyledim 4'ü söylemek yerine bilmiyorum. Biraz mallık yaptım. Şimdi de 4'ü söyleyeceğim. Dördüncü en çok söylenen oyun da Resident Evil 4 Remake oldu. Bayağı söylendi o da. Hiç beklemiyordum ben. Resident Evil 4 Remake bayağı sevildi bizim ülkede ya. Ben bu kadar sevileceğini hiç düşünmüyordum. Ya her zaman iyi seriydi. Özellikle 4 her zaman iyi oyundu. Ama Remake'i özel bir kitle topladı bizim ülkede. Çok fazla RDR2 yazan var. Abi Rockstar o kadar sevmiyor oyunu ya. <laughs> Yapmayın ne olur bir salın artık. Şimdi en çok söylenen iki oyuna geldik. Ve inanılmaz bir şey var burada biliyor musunuz? Beraberlik var. Eşitler. Ama ben bu eşitliği bozarım. Benim oyum yok normalde biliyorsunuz. Filmlerde de ben oy vermedim ama oyun bir şey değiştirmiyordu. Ben zaten Across the Spider-Verse'e verecektim ki o kazandı. Farkla. Burada oyun bir farklılık yaratacak. En çok söylenen iki oyunda tahmin ettiğiniz gibi Baldur's Gate 3 ile Spider-Man 2 oldu. Hangisi daha iyi oyun <laughs> diye sorarsanız. Bu bence tartışmaya açık bile değil. Baldur's Gate 3 tabii ki. Ama çizgi roman kitlesi çok fazla olduğu için ben de Spider-Man 2'yi de oldukça fazla insan söylemiş. Ne yapıyoruz? Benim oyuma bakıyoruz. Ben ne diyorum? Diyorum bak Spider-Man 2 burada ödülün. Bak burada ödülün diyorum. Baldur's Gate 3'e veriyorum. Yani bu şekilde tarihteki ilk iki götün sahibi Spider-Man Across the Spider-Verse filmi, Baldur's Gate 3 oyun oldu. Sonuç olarak Baldur's Gate 3'ü kutluyorum. Oy veren herkese teşekkür ederim. Instagram Geekolik bu arada. Eğer siz de gelmek, bir dahakine oy vermek istiyorsanız. Ben zaten sürekli anket açıyorum bu arada. Hani bazı konular atıyorum, filmlerle ilgili bir şey soruyorum. Bir karakterle ilgili bir şey soruyorum. Video fikri soruyorum. Geekolik bu arada 3E ile Instagram'da. Çünkü birisi zamanında almış abi 2 E'liyi. Evet, bu senenin sonuna geldik. Bu videoyu bu arada ben normalde çarşamba günü yükleyecektim. Daha önce gelecekti ama hasta oldum. Sesimin biraz düzelmesini bekledim o yüzden. Çok kötüydü. Birazcık geç oldu o yüzden. Kusuruma bakmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha bir sürü oyuncağım var bu arada. İstek gelirse aslında oyuncaklarımı gösterebilirim. Buraya kadar izleyen varsa yoruma yazabilir. <laughs> Evet, bu kadardı. Artık kapatayım videoyu. Evet hadi. Hadi. Hadi öpüyorum hepinizi. Umarım yeni yılınız iyi geçer. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hadi la. Yürü.